Bitcoin 23.500 dolar bandına doğru bir yükseliş sergiledi. Arkadaşlar bizim buradaki direnç noktamız şuydu. Eğer Bitcoin 23.650 dolarlık bölgeyi test edip aşabilirse Bitcoin'in 24.800 ve hemen arkasından 27.000 dolara doğru yükseliş yapacağını daha önceki videolarımızda söylemiştik. Şu anda Bitcoin'in fiyatı az önce de söylediğim gibi 23.580 dolar bandında işlem görüyor. Peki bazı arkadaşlar diyor ki boğa sezonu geldi, ayı sezonu bitti. Arkadaşlar bu şöyle söyleyeyim sizlere bir tuzak olabilir. Hani insanları hani gel gel deyip sonrasında içeriye almak. Hani amaç bu diyebilirim. Ne dedim sizlere? Fed bir açıklama yapacak. Yani aslında açıklama yapacaktan ziyade şu. Biliyorsunuz enflasyon düşmeden kripto para piyasası boğa sezonuna girmez. Şu anda enflasyon düşmedi ama niye kripto para birimleri yükseliyor? Bu bir tuzak olabilir. Ama yükselişe de geçmiş olabilir. Esas yükseliş ne zaman biliyor musunuz? Fed ne demiştik? Son 7-8 aydan beri söylüyorum. Fed Şubat ve Mart gibi bir açıklama yapacak. Bu açıklama enflasyonu düşürmeye dayalı. Bu açıklamadan sonra kripto para piyasasında nakit akışı hızlanacak. Yani enflasyon düşürüldükten sonra nakit akışı hızlanacak. İşte o zaman yükseliş gelecek. Bu yapmış olduğu Fed'in yapacak olduğu açıklamadan sonra, daha doğrusu enflasyonu biraz düşürdükten sonra Bitcoin nereye kadar yükselir? Sizlere hemen söyleyeyim. Bitcoin'in önümüzdeki birkaç ay içerisinde 42.000 dolar bandına doğru yükseleceğini tahmin ediyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizlere birkaç gün içerisinde Picoin, Aptos, Shiba, Ethereum ve Cardano ile ilgili güzel bilgiler gelecektir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada kripto para piyasasına girecek olan yeni arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında referans kodlu üyelik kodu var. Yani Mexc Global borsasının biliyorsunuz %40 daha fazla kazanç sağladığı bir sistem var. Eğer Mexc Global borsasına benim referans kodumla üye olursanız tüm kripto para birimlerinden %40 daha fazla sahip olacaksınız. Sizlere de bu bilgileri aktarmak isterim sevgili dostlarım. Bu arada papi yıkandı. Peteğin üstünde <laughs> ısınıyor.
Bol kazançlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Bu arada İstanbul, Eskişehir, İzmir, Bolu turuna çıkıyorum. Pazartesi sabahı inşallah, yarın sabah. Birkaç gün video atamayabilirim ama söylemiş olduğum videolar 2-3 gün içerisinde gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.